Sahaliye. Safravelli'den 2 geliyor. Safravelli'den 2 geliyor. Bekle, oynayacaksın. Ve Safravelli'den 2 geliyor.
Go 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 go.
Arkadaşlar, takımda 3 tane ikon var. İkisi takımda, bir tanesi de
İzleyeceğim.
şöyle anlaşılsa.
10 maçı izleyeceğim.
Arkadaşlar, daha ilk yarıdan 2-0 yaptık. Hatta pardon arkadaşlar, 4-0.
İlk yarıymış. Arkadaşlar, ikinci maçı ben oynayacağım. Gelelim göstereceğim.
Evet arkadaşlar, takımımı da göstereyim. Arkadaşlar, bu Hernandez de aslında 99'luk. Ben sonra güçlendirme puanlarımla 99 yapacağım. Bu benim takımım.
Geri git, geri git, geri git.
Bunlar da yedekler, daha daha çok kişi.
Geri git, geri git, geri git.
Yedekle ya.
Geri git.
Arkadaşlar, bunlar da benim oyuncular, ikonlar. Buradaki 80'lik ikonlar.
Abi hiç yüzlüğün yok ha.
60 o da olur. Arkadaşlar, ikinci maçı abim oynayacak.
Hayır.
Şimdi önemli anlara bir bakalım.
Arkadaşlar, ben ikinci maçı oynayacağım.
Burada Safraselli
İkinci yarıyı Bilal oynayacak. Ben ikinci maçı
Burada Safraselli 37. dakikada atıyor arkadaşlar.
Böyle 4-0 tüm goller.
Abi geç ama ya, çok iyi.
Arkadaşlar oynamıyorsun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci
Akşam Mr. Oyun kanalına abone olun.
ve başladık.
Like butonunu kıracaksınız ha böyle.
Ayak çekin oyunu görmüyor.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Bilal oradan şut çekmeye çalıştı ama işte oradan kim gol atar?
Arkadaşlar. Son var ya rakibin ayağını kırdı. Öyle sertti.
Abi benim suratım gece. Arkadaşlar Bilal'in elinden dolayı kameradan bizi göremiyoruz.
Ya sus ya. Herkes senin eline.
<laughs> Ne var?
Safra sen oldu.
Ya.
Bana bak lan.
Ama çok güzel açıydı ha.
O açıdan gol atayım istersen abi ya.
Atar.
Lionel Messi.
Abi sen içe atacağına yana atsaydın vallahi daha iyiydi.
Dakika.
Açını sen daralttın. O anda.
Gol gol.
Tamam.
Dakika 53 5-0.
Son saniyede gol attı kornerden. O atakta da gol atabilirdin.
Arkadaşlar yorumcu abim. Gel gel. Arkadaşlar kaleci bunu ya.
Arkadaşlar bu Bilal ne yapıyor? Dans mı ettiriyor? O yeni dans stilleri.
<laughs>
Kaleciyi geçerek.
Arkadaşlar bunu yapın. Böyle yapıyorsunuz kaleci şaşıyor sonra da yandan geç. Arkadaşlar bu gol uğruna abone ve like butonunu kırın.
Kırın abi. Tın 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 tın, kırın. Efsane bir goldü ha.
Ya sus.
Kaleciyi deli etti. Ama ya bak burada bu Bilal'in oyuncularında da bir sıkıntı var ya.
Evet, daha güçlendirmemişim ilk seviyeler. Ama güçlendirsem 99.
Benim için oyuncular çok önemli değil. Benim için oynayış iyiydi. Oynayış önemli. Bir de nasıl getireyim?
Arkadaşlar ve son Hangmin. Arkadaşlar bu arada bu son 99'luk son paketten çıkardım.
Hem de beleş.
Ya he beleş paketten çıkardım arkadaşlar.
Gerçekten beleş paketten çıkardın. 100 TL vermedi. Ay 100 e-futbol parası işte.
Vermedim.
Hı?
Ve arkadaşlar çok güzel plase vurdu. Ve durum 6-0.
Ay yani.
Pardon yani 7-0 olmuş. Şimdi bir Safi ben.
Abisi bir tane
Ya tamam ya.
röveşata çek.
Yani rövaşata çekmek o kadar kolay mı sanıyorsun? Pozisyon bulmalıyız. Tam DLS olsa iki tane şu tuşla hallederiz ama bu PES. Ya sus ya. Arkadaşlar abim arkada deli.
Nerede bu? Theo Hernandez. Den oraya doğru Safraselli. Nereye gönderdin abisi? Şimdi bakın. Cuadrado'dan oraya. Hakim ya. Son kan.
Abi senin gözünü de takabilir miyim?
Ya takma abisi. Takma abisi.
Tamam. Elimden bizi.
Yaptı.
Arkadaşlar Bilal'den oraya bazen kamera birazcık oluyor. Oyun oynadığı için öyle oluyor.
Bana ne sen sana ne lan benim elimden git bana su getir. Nasılsa.
Su yatmıyorum.
Su means.
Su önemli değil. Su içme. <laughs>
İkinci maçı sen oynayacaksın. Arkadaşlar Minecraft'ta süper malikane yaptım. Bir ara o videoyu da getiririz. Ada yaptım resmen.
Adada bir tane malikane.
He. Ama adanın yanında kumlar da var. Adanın yanında çimler de var.
Adada ne olur? Kum kenarlarında. İç tarafında ne olur? Çim. Anladın? Yan toprak.
Theo Hernandez Koleji Bonu.
Bazı adaların yan tarafları da kumlu olmuyor, bazen oluyor.
Şimdi arkadaşlar Quadrati.
Abisi öyle yapma ama ya. Öyle yapınca çok nefret ediyorum ya. Bak. Sen her öyle yaptığında gol olmuyor direkt.
<laughs>
Sonradan gol oluyor. Haksızlık var.
Ve 8-0 arkadaşlar. İkonu ben bu ikonu PES bedavaya dağıttı. Bir sürü goller yaptı. Dakika 89 8-0.
Arkadaşlar ben PES'i birazcık bıraktığım için kötü oynayabilirim. Kötü oynayabilirim, bu normal bir şey.
Allah Allah.
Şimdi
Arkadaşlar abim de yılın takımını kurmuştu. İkonlar doluydu.
evet arkadaşlar, Zico var bende.
Zico, Zidane, Kaka. Tamam ya vardı ama. Ben şimdi Safraselli. Safraselli. Ya. Arkadaşlar sayesinde.
<laughs>
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Seven Safraselli.
Gol değil. Son Heung-min.
Sonra
Gol değil. Niye vurmadın? Sana verdin. Aa, çocuk öldürüyoruz. Katliam oluyor.
17 tane şut çekmişim adamlara. Oyuncu değerlendirmesinde rakip değil benim.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Safraselli.
İnanılmaz kötü.
Ya sus.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar ve şimdi takımımızı düzeltip abimin maçına geçeceğiz.
Ya bekle ya. Takımı bir düzelteyim.
Ben bir de oynamayacağım.
İlk önce bunları alacağım.
Çocuk öldüreceğim lan burada. Kameralar görmesin bunu. Çocuk öldürülecektir. <laughs> Arkadaşlar Bilal bazen çok artistlik yapıyor. Siz ondan boş verin.
Bakalım bu Theo Hernandez 99'luk olacak mı?
Arkadaşlar benim bir kanalım vardı, kapattım. Ay yani açık. Edit kanalı yazıyor. Çok kötü bir kanal. Yani ben hiç video çekmiyorum. Tüm videolar Bilal çekiyor. Kendi kanalımda ben kendim çekemiyorum. Kanalda edit kanalı. Çok değişik bir adı. Değil mi?
Ya sus lan. Allah Allah.
Benim fotoğrafım var mı? Ondan sonra.
Dua et ki ben editleri ben çekiyorum, Allah Allah.
Editleri ben çeksem ne olur?
Ya sus lan.
Senin yaptığın edit bile değil. Zaten o videoda edit değil diye yorumlar atıyorlar. Ve onların hepsini sen çekiyorsun. Bunu bildireceğim.
Ya sus. Orada edit değil diye yazdı ya adam. Ben de gittim, kanal benim, yorumu sildim yani. Kanal benim, her şey benim katım. Kanaldaki her şey benden sorumlu. Abi gel, maçına başlayacağız.
Aha.
Nasıl olarak da göbeğimizi de güçlendirdik mi?
Abi.
Mi? <coughs> Arkadaşlar oyuncumuz 92'lik oldu ve maça hadi abicim başla.
<laughs> Yalım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Elini çekme.
Sen su. Bilal hangi etkinliğe gireceğim? Sen bana söyle bir tane etkinlik. Etkinlik PvP, eFootball Ligi.
PvP.
Ay PvP'den başka seç. Aa ben PvP sevmiyorum.
Yok yok, benim aldığım PvP değildi arkadaşlar.
YZ'ye karşıdı. Yemin et.
Bu.
Oo. Aynen bir ödül vardı sanki.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Ben bugün de
bu Mr. Oyun geziyor burada. Deli midir divane midir anlamıyorum. Ben bu Mr. Oyundan bir şey anlamıyorum. Ama abone olun. Çok iyiler. Çok iyi insanlar. Ben onları çok seviyorum ama siz abone olun. Arkadaşlar tutuyor.
ben
Aa, oğlum biraz. Ben böyle maç oynayamıyorum.
arkadaşlar ben şimdi maça başlıyorum.
Rezil edeceğim.
Abone olup like atmayı unutmayın. Baş.
Arkadaşlar oyuncu nerede hareket ettiriyoruz? <laughs> İlk sorduğum soru benim.
Ve çok mantıksızca.
Oh my god. Hayır, olamaz böyle bir şey.
Kaleci Muslera miydi ya? Hayır, Muslera değildi. Hadi hadi aç aç. Ekran değiştirme, oyuncu değiştir abisi.
Abisi böyle daha iyi orta açılıyor. Of. Of.
Allah Allah.
Ben öyle açıyorum ama işte gol olmadı. Efsane bir kafaydı.
Oradan bari sert sert çeksin adam.
İşte adamda suç var. Lionel Messi de Leo kim çekti?
Keltoş bir kişi çekti.
Ya ne oldu? Hap, göz açıp kapayınca yakında.
Arkadaşlar ben Messi acımaz.
Messi acımıyor. Messi derler buna. Messi, Lionel Messi.
Ben Ronaldo'cuyum lan.
Ronaldo'yum ben.
Ronaldo varken Messi kayıttır arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Ronaldo'cuyum ama işte Bilal Aga'da.
Allah Allah. Bundan sonra Messi'nin adını ağzına almayacaksın.
Messi, Messi, Messi.
O Messi'den bana ne? Yüksek derkaj yap. Arkadaşlar.
Arabam.
Arkadaşlar.
Arabam, arabam, arabam Dacia.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben bile kadar iyi oynayamıyorum çünkü ben önceden çok iyi oynadım, şimdi oyun çok değişmiş ve yeni yeni oynuyorum. Önceden oynuyordum yeni yeni, bu yıl oynuyorum. Önceden oynadığım zamanki takımı çok
Zico ile frikikten neler yapıyordu.
Çok iyiydi ha Zico. Orta sahada free kick golüm vardı Zico'yla.
Ha. Ya yavaş at da leylekler sallasın abi. Kaç kaç.
Go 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 go. Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
Kaç kaç.
1-0. Abisi beleş kale ya.
Ona boş kale denir abi.
Abi benim için beleş kaledir.
Ya ne yapıyor bu oyuncu?
Bir şey diyeceğiniz mi var?
Ne?
Arkadaşlar ben kamerayı kapatıyorum. Çünkü çok kötü gözüküyoruz. Biz kamerayı kapatacağız. Hadi. Aa, tamam.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız abim 3 gol daha atar.
Aha, altıma sıçarım. <laughs>
Ya sen 3 gol daha atacaksın.
Hayır. Arkadaşlar atacağım hiç golü de. Ben atacağım lan. Det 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 det.
Fakat
Abi aşırtma niye olmuyor?
Abisi kaleci kalesinde, ceza sahası dışındasın. Sence olur mu?
O zaman ben aşırtma atacağım. Aşırtma. Aşırtma olmadı başa.
Hayır. Ama
Aha, onun üzerine oturmuştu, çok oluyor. Gol sevinci, gol sevinci, gol sevinci. En sevdiğim şeydir ama yanlışlıkla atladım. <laughs>
Arkadaşlar o edit kanalına da abone olun abimin. Ama tüm editleri ben çekmişim.
Uf, uf, oh my god. Uf, uf, oh my god. Uf. Abisi beleş kale ya.
Gol mü?
Oyuncunun suçu, ben Messi'nin suçu.
Abisi direkten döndü.
Direğe bile değmedi.
Kaleye bile vurmadı. Top taşa kadar gitti.
Top korner direğin yanında. Oliveira'ymış. Ben Oliveira'ya gününü göstereceğim. Ver.
Sergio Oliveira. Sergio Oliveira. Lucas Torreira. Tom Karınca. Lucas Torreira. Kadıköy'de Oliveira.
Abi sen ne offside'i? Abim.
Sane. Muslera. Üçü de Uruguay'da.
Abi ya. Abi sen ama oyunu acizliği. Ben öyle gitmesini istemiyorum.
Gibi o numara sol. Tapuyu hiç Harry Potter.
Gımanez, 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 akun. Abi full değil ama ya.
Arkadaşlar.
Abisi full değil işte ya. Bir tane sırtına vurması ne olacak hocam?
Ölecek hocam. Ölecek ölecek.
<laughs>
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu kanalı sizin için kurduk. Dur.
Tercih. Arkadaşlar bu kanalı ben kurdum.
Ama ben işletiyorum, Allah Allah.
Uf uf uf, roveşata çekeceğim, roveşata çekeceğim. Demişim arkadaşlar.
Hava alırsın.
Hava alırsın. Oh my god.
Nereye atıyorsun abi?
Abisi ben biliyorum nereye.
Abisi nereye kayıyorsun?
Dın. Dın dın. Bunu bilen var mı? Golcü defans.
Arkadaşlar.
Abisi bu ne ya? Golcü defans. Aa, bu muymuş golcü defans?
O 99'luk
Sol bektir ha.
99'luktur ha.
Hı.
Artı reyting daha da güçlendirmem lazım ama.
Golcü defans buymuş. Arkadaşlar Messi, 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 Lionel Messi, Lionel Messi. Arkadaşlar şutu efsane bir şekilde vuracağım. Ah! Hocam foul var, hocam foul var.
Arkadaşlar hemen Bilal'ın şeyine geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci yarıyla merhabalar. Yanlışlıkla Bilal maçına geçiyoruz derken şaşırdım arkadaşlar. Arkadaşlar ben keyfime göre dolaşıyorum. Yandan bir şeyler yapıyorlar. Cudahu, Cudahu, Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel Messi. Abi folü ver ya. O küçücük şey için fol aldınız önceki yarı. Abisi ben size göstereceğim. Roveşeta, Roveşeta.
Ya sus lan. Öyle.
Oh my god.
Ay ben.
Abi bu berbat aldı ama hep. Ne oldu?
Valverde, Valverde.
Bana ne? Umurumda değil. Lucas Torreira. Uf. Al o topu, al o topu. Dön, ver. Lionel Messi bitir. Abisi çok kolay. Lionel Messi. Ezik misin? Bu ne Messi?
He ezik, Ronaldo varken çok ezik hatta.
Aşağı güzel bir kaldırmayı denedim. Kaldırmadı.
Çok güzel bir tane.
Oh my god.
Arkadaşlar o top sanırım 6. kattan içeriye girdi. Hatta 6 değil 7-8. Kattan.
Oğlum, oğlum bu ne? Aldım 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 aldım. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano. Yok ya Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo'nun yerine kimse alamaz. O yüzden babaya ayıp etmiş olmayalım.
Ya bir tane şut bile çekemedi.
Lan. Oyuna bakın.
Arkadaşlar
Defanslar aynı kaleci.
Arkadaşlar abim sözünü verme tutmalı, 3 bir gol kalmıştı. Bir gol kaldı.
Abisi ne yapıyorsun? O ne yapıyorsun? O kadar havalandırdın ki. Neyse.
Bak çok haklıyım. Arkadaşlar Son 20 dakika.
Abisi ne oldu? Arkadaşlar sözümü tutacağım. Abone olup like attıysanız sözümü tutmaya hazırım.
Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tuttum lan. Tuttum lan. Böyle kırdı.
Arkadaşlar abim sözünü tuttu ve dördüncü golünü attı.
Arkadaşlar buraya gönderinz mi? Gönderinz mi? Gönderinz.
Bir tane daha gol attı aslında alacağı iyi olur. Arkadaşlar bir gol daha atsın abi.
Arkadaşlar hakeme ben söyleyeceğim. Hakem bekle.
İyi de forsen yapmış oluyorsun.
Dıt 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 dıt.
Arkadaşlar abim bir gol daha atsa 5. Var artık. Offside olacak, offside. Tabii ki de öyle olacak.
Messi pu pu. Bu neyin nesi pu?
Bir tane şut bile çekemedi, ne yapmış ya? Arkadaşlar bu şimdi çok da atar.
Daniola'ya attım. O da alamaz artık. Daniolo Musa Musa Musa. Al işte onu abisi. Aha, al al al. Abisi baskı yapın, baskı yapın. Hı.
Ya bir gol daha at ya.
Al. Ver. Al. Oo, çok bekledik abisi, çok bekledik.
Allah.
Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Al. <laughs> Aşkını ver ona, aşkını ver. Aşkını ver ona.
Vallahi
Niye?
kadın kız. Ben şimdi Safraselli'den kapat.
Arkadaşlar böyle bir gol göremedi. Gole gidiyoruz. Gole gidiyoruz.
Zaten görünmeyecek.
Eminsin.
Eminim.
Abi hakem, hakem, hakem maçı bitirme hakem.
Sen
Hakem bak forvete kadar koşuyoruz. Lionel Messi bak adam senin için depar attı hakem. Yok ya boş ver ya, maç bitsin değil mi? Aldı. S U D S D N. Aşkını ver bana, aşkını ver. S U D N.
arkadaşlar abimin kusuruna bakmayın. Abi televizyon aç. Ve arkadaşlar abim de ve görüşürüz bir video. Sonra görüşürüz.